Dünyada akıllı şehirlerin yaygınlaşması ile birlikte pek çok şehir yeniden yapılanıyor. Şu anda da yanımızda Söke Belediye Başkanı Necdet Özekmekçi var. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, sormak istiyoruz biz Söke Belediyesi'nin akıllı şehirler alanındaki rolü ve hedefleri neler, neler yapıyorsunuz şu anda?
Tabii öncelikle hizmeti hızlandırmak, karar noktasında bilgiye hızlı ulaşmak, sonunda vatandaş memnuniyetini sağlamak. Yani başka da zaten e, belediyelerin bir amacı olamaz. Bu noktada çağdaş dünyanın kullanıldığı teknolojiyi kullanarak vatandaşın hizmetini hızlı bir şekilde ve e, sağlıklı bir şekilde sağlayabilmek.
Efendim akıllı şehirlerde en önemli faktör aslında teknoloji. Ee, Söke Belediyesi olarak yeterli altyapıya sahip misiniz?
Elbette zaten yani bu konuda yıllarca kurumların çalışmaları var. Ya biz Amerika'yı yeniden keşfetmedik. Hazırlanmış programlar üzerinden kendimize adapte ettik mevcut programları. Örneğin bina envanteri e, belediyelerin birçoğunda olmayan bir konu. Bunların tamamı saha çalışmalarıyla belirleniyor. Sokaklardaki sokakların durumunu bize anlatan bilgileri ancak arazide, sokakta çalışarak edinebiliyorsunuz. Bütün bunları edindikten sonra da bilgi sahibi olduktan sonra o bilgiyi hizmete dönüştürmek kolay. Bizlerin yıllarca en büyük eksiklerinden bir tanesi bilgi sahibi olmadan problemleri çözmeye çalışmaktı. Yani dolayısıyla kalıcı bir hizmet üretemiyorsunuz. Günübirlik çözümler peşindesiniz. Yani bugün e, Söke Belediyesi iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi üç Türkiye'nin genel hedefi ama biz iki bin yirmi sekiz iki bin otuz yıllarının Söke'sini planladık. Yani burada yaptığımız çalışmalarla şehrimizin nereye doğru büyüyeceği, şehrimizin geleceğinde ekonominin hangi boyutlarda gelişeceği, hangi ekonomik alanlarda yatırım yapılması gerektiği, elbette bu yatırımları biz yapmayacağız ancak yatırımcı kurumlarımıza bu konuda bir, e, bilgi alt başlıklarını sunmak, hedefleri koymak ve bu hedefler doğrultusunda da vatandaşlarımızı yönlendirmek. Yani biz, e, bunu yapmaya çalıştık. E,
Peki efendim bu tür yapılanmalarda aslında pek çok sorunlar ortaya çıkıyor. Ee, Söke Belediyesi olarak siz ne gibi sorunlarla karşılaştınız?
yani az önce, e, içeride de böyle bir soru gelmişti. Bir defa her şeyden önce o bilgi paylaşımında diğer kamu kurumlarından, e, Biraz cimri davrandıklarını biliyoruz. Yani coğrafi bilgileri alabilmek için Tapu Kadastro Müdürlüğü'ne ve Tapu Müdürlüğü'ne ihtiyacınız var. İşte emniyetten bazı bilgileri almak zorundasınız. Tabii dönüp bizim de bazı bilgileri onlarla paylaşmamız gerekiyor. İşte bu noktada koordinasyonda ülkede çok ciddi eksikler olduğunu düşünüyorum. Ee, illerde valilerin, vali beylerin başkanlığında il koordinasyon kurulu toplantıları yapılır. Ama bu hiçbir zaman koordinasyon değildir. Yatırımcı kurumların bilgilendirmesi şeklindedir. En büyük eksiğimizin koordinasyon olduğunu düşünüyorum. Ha, biz şanslıydık. Mevcut bir, birim amirlerimiz, müdürlerimizle uyum içerisinde e, ufak tefek aksaklıklar dışında e, gayet e, onların da katkılarıyla hızlı bir çalışma götürebildik. Ama birçok yerde bu bilgiye erişimin kolay olmadığını biliyoruz. Başka zorluklarımızdan bir tanesi, bu çalışmaların içerisinde mutlaka muhtarlarımıza ihtiyacımız var. Bizdeki bilgiler, muhtarlardaki bilgiler e, belli entegrasyon içerisinde e, örtüştürülmeli ve zaman zaman içerisinde de güncellenmeli. Güncel bilgi bizde genelde olmaz. Muhtarlardan o güncel bilgileri alırız. Tabii birçok muhtarımızın bilgisayar kullanmıyor olması, yani teknolojiyi takip etmiyor olması hem onlarda hem bizde ciddi sıkıntılar yarattı. Bunu da nasıl aştık? Ee, tüm mahalle muhtarlarımıza özel binalar oluşturduk. O binaları bilgisayarlarla donattık. İhtiyacı olan muhtarlarımıza e, o teknolojiyi kullanabilecek personel desteği vererek entegrasyonu sağlamaya çalıştık.
Ben son olarak şunu sormak istiyoruz. Biraz önce zirvede e, konuşmacı olarak yer aldınız. Peki sizce zirve verimli mi geçti, nasıldı?
Yani paylaşım açısından elbette e, çok önemsiyorum. Bence bu e, çalışmaların Türkiye'nin nerede olduğunu dünyaya tanıtmak açısından e, moderatörün konuşmalarını siz de izlediniz. Küçümseyerek bakılan bir ülke. Halbuki biz öyle çok da küçümsenecek bir noktada değiliz. Özellikle benim anlattığım akıllı ova sulama sistemi ile ilgili dünyada birçok ileri ülkenin henüz bu sistemi kurgulamadığı, henüz bu sistemi yapmadığı ve bizi örnek alacaklarını biliyoruz. Biz Ankara'da yapılan e, e-bilişim ödülleri, E T R ödüllerinde e, Söke Ova Sulama Birliği olarak birincilik ödülünü aldık. O birincilik ödülünün alınmasında bu projeyi inceleyen dünyadan değişik e, hocaların, çok da etkin ve yetkin yerde olan hocaların bu projeyi incelemesiyle e, böyle bir şey bizim önümüze sunuldu. Tabii burada biz öğrenmiş olduk en azından. Dünyada bizim hazırladığımız akıllı hava sulama sistemi projesi çok yaygın değil. Hatta birçok yerde yok. Muhtemelen bizden faydalanacaklar. Yani en azından bu konuda biz dünyada birçok ülkeden öndeyiz.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.